Ünlü ekonomist, emeklilere gelecek olan zammın oranını ve tarihini açıkladı. Ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut, emeklilere gelecek olan seyyanen zammın oranını ve tarihini açıkladı. Milyonlarca emeklinin maaşı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe tamamlanmıştı. Fakat yapılan orandan altı bin yedi yüz T L ve altında olan emeklileri kapsamaması dikkat çekti. Öyle ki en düşük emekli aylıklarında herhangi bir değişim gerçekleşmedi. Emekli maaşlarına S E Y Y A N E N zam gelebilir mi? Bu neticede pek çok emekli verilen zammın on beş bin T L olan açlık sınırını altında olmasına tepki gösterdi. Emeklilerin talebi ise maaşlara seyyanen bir zam yapılarak açlık sınırının üstüne çıkması yönünde. Peki seyyanen zam gelebilir mi? Uzman isimler de tahminlerini paylaşmaya devam ediyor. Ünlü ekonomist Evren Devrim Zelyut, kesin konuşarak emekliye sevindirici haberi verdi. Zelyut, tarih vererek emekli maaşlarına okkalı bir zam yapılacağını açıkladı. Z E L Y U T, okkalı bir zam yolda. Zelyut, on iki Mart iki bin yirmi üç yılında maaşlara zam yapılacak. Çünkü çarşı pazarın fiyatı arttı. Bu da yüzde yüz enflasyonu doğuruyor. Yerel seçimi de almak için seçim öncesi zam olacak. Kaynağı da Merkez Bankası olacak. Kısacası emeklilere okkalı bir zam yolda. yüzde yirmi beş veya otuzluk zam yapılacak. Hatta seçim anketlerinde büyük bir fark varsa yüzde yüz yirmi bile verirler, dedi.